Değerli arkadaşlar, taşeron işçi uygulaması Türkiye'nin kanayan yarasıydı. Yıllarca işçiler mücadele ettiler, sendikalar mücadele ettiler. Taşeron işçilik olmasın ve kadroya geçilsin diye kamu kurumlarında. Nitekim altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile kamu kurumlarında çalışan taşeron işçiler kadroya alındılar. Bütün Türkiye'de ve bütün kurumlarda. Ancak kadroya alınan bu işçilerin temel bir sorunu vardı. Emeklilik yaşı veya gün sonları doğmuşsa eğer yaşlarına bakılmaksızın emekliye sevk ediliyorlar. Bu da temel bir sorundu. Yani kendi istekleri dışında emekliye sevk ediliyorlardı. Yaşları elli olmasına rağmen ve daha çalışacak ömürleri olmasına rağmen. Bu sorun da değerli arkadaşlar Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Geçtiğimiz yılın Mart ayında bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde hatırlarsanız emekte yaşa takılanlarla ilgili olarak yasal düzenleme seçimden önce muhalefetin baskısıyla da parlamentoya geldi ve emekte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme yapıldı. O düzenlemeye bir madde daha eklendi. O madde de kadroya alınan taşeron işçilerinin zorunlu emekliğine ilişkindi. O maddeye göre, yani bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe giren düzenlemeye göre zorunlu emeklilik taşeron, taşerondan kadroya geçmiş işçiler bakımından kaldırıldı. Yani bir Mart iki bin yirmi üçten sonra taşerondan kadroya geçen işçilerin zorunlu emekliliği diye bir düzenleme söz konusu değil. Kanun burada. Kanun burada. Kanun koyucu da bizleriz. Ben geçen yılda parlamentodaydım. Bu kanun yapıldığı zaman da milletvekiliydim. Yani bizlere kanun koyucu deniyor. Bu kanun yapmamızdaki amaç kadroya geçen işçilerin zorunlu emekliliğini ortadan kaldırmaktı. Şimdi niye buradayız? Yeni bir yıla girdik. Diyarbakır'da Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı dört tane kurumda, Çocuk Hastanesi'nde, Kadın Doğum Hastanesi'nde, Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'nde ve Gazi Yaşargil Araştırma Hastanesi'nde çalışan işçiler var. Kamuda çalışan işçiler var. Taşerondan kadroya geçmişler yaklaşık yüz seksen kişi. Bu işçi arkadaşlarımıza, hemşehrilerimize tebligat yapıldı bu Sağlık Müdürlüğü tarafından. Dendi ki siz bir Ocak itibariyle emekliye ayrılıyorsunuz. Bu arkadaşlarımızın bir talebi yok. Diyarbakır Milletvekili olarak ben Sağlık Müdürü'yle iki kez görüştüm. Yaptıkları işlemin yanlış olduğunu ifade ettim. Kendisi bana yasal düzenlemenin böyle olduğunu ifade etti. Ben de öyle olmadığını ifade ettim. Bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinden kendisini aradım ve konuştum. Ve bu yasayı kendisine bir kez daha hatırlattım. Ve dedim ki ben en fazla hukukçuluğuma güvenirim. En fazla. Yıllarca burada avukatlık yaptım. Baro başkanlığı yaptım. Düzenleme burada arkadaşlar. Burada.
Bu düzenlemeye göre, yani bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe giren yasaya göre zorunlu emeklilik bir Mart iki bin yirmi üçten sonra kaldırılmış kesin olarak, bir takdir hakları yok. Yani bir Mart iki bin yirmi üçten önce taşerondan kadroya geçen işçiler eğer emekli edilmemişlerse bir Mart iki bin yirmi üç tarihinden sonra kendi istekleri yoksa emekli edilemezler. Ama ben Sağlık Müdürlüğü'nü anlatamadım. Sağlık Bakanlığı'ndan görüş aldıklarını ifade etti. O görüş tamamen hukuka aykırıdır. Şunu da ifade etmeliyim. Diyarbakır'da taşerondan kadroya geçen işçiler sadece Sağlık Müdürlüğü'nde çalışmıyorlar. Başka kurumlar da var, orada da çalışıyorlar. Ama bu uygulama sadece Sağlık Müdürlüğü'nde yapılıyor. Başka bir müdürlükten bize bir şikayet gelmedi. Dolayısıyla Sağlık Müdürlüğü'ne, Sağlık Müdürlüğü'nün önünden sesleniyorum. yüz seksen tane işçimize, Diyarbakır'da hemşehrimize bu koşullarda bu zulmü yaşatmayın. Zorunlu olarak emekliye sevk etmeyin. Onları, onları ekmeğe muhtaç hale getirmeyin. Emeklilerin hangi koşullarda ekmeğe muhtaç hale geldiğini biliyoruz. Emekli maaşıyla aldıkları maaş arasında üçte bire yakın fark var. Bu yaştan sonra, yani elli yaşından sonra, elli yaşından sonra başka bir yerde iş bulma olanakları neredeyse yoktur ve imkansızdır. Dolayısıyla bunları çıkaracaksınız. Belki tasavvutla, liyakata aykırı bir biçimde veya başka bildiğimiz nedenlerle, kamuoyunun bildiği nedenlerle yerlerine başka işçi alacaksınız. O nedenlerin ne olduğunu biz biliyoruz. O nedenlerin ne olduğunu Diyarbakır kamuoyu da biliyor. Dolayısıyla bu zulmü bir kez daha söylüyorum. Sağlık Müdürlüğü önünde bu zulmü bu işçi arkadaşlarımıza, bu çalışan arkadaşlarımıza bu yaşta, bu koşullarda yaşatmayın. Bu işin takipçisi olacağız ve burada olacağız. Bilinmesini isterim. O nedenle bu basın toplantısını bu koşullarda burada yaptım ki Sağlık Müdürü de bizi duysun, Diyarbakır Valisi de bizi duysun ve Diyarbakır'da hiçbir kurumda olmayan ve Türkiye'nin başka bir yerinde olmayan bu uygulamayı Diyarbakır'da yapmasınlar. Teşekkür ediyorum.